Trivela Spor'dan herkese merhabalar. Bugünkü programımızda T F F ikinci. Lig Kırmızı Grup'ta on ikinci haftada oynanacak maçların öncesini değerlendireceğiz. Furkan merhaba, nasılsın?
Merhaba Metehan, iyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkürler. Kırmızı Grup'ta on tane maç var pazar günü.
Evet.
İlk olarak Bayburt Özel İdare Vanspor maçıyla başlayacağız.
Hı hı.
Vanspor çok formda. Son üç haftadır kazanıyor ve bir anda playoff'un içine girdi Vanspor ve hani maçlarını sürekli kazanıp Eyüpspor'un da puan kaybetmesini bekler moda geçtiler. Diğer tarafta Bayburt'ta ise işleri iyi gitmiyor. Maddi anlamda sıkıntılar var çok büyük. Kadro da yeterli değil.
Hı hı.
Vanspor'da da bir maddi problem var. Başkan kendi açıklama yaptı biliyorsun, Servet Yenitürk. Destek bekliyoruz diye si- e, siyasilerden. Nasıl bir maç bekliyorsun? Ben Vanspor'un kazanacağını düşünüyorum Bayburt deplasmanında. Çünkü Bayburt'un kadrosu gerçekten zayıf.
Hı hı.
Diğer tarafta Vanspor'da Sedat Cengiz gibi, Utku gibi önemli silahlar var. Orta sahada Oktay Aydın ve aynen bu ikili çok formdalar.
Sefa Küpeli.
Ben Vanspor'un üç puana uzanacağını ve dörtte dört yapacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Senin yorumun ne olur?
Vallahi Bayburt bu sezon çok sıkıntılı gidiyor. üç maçlar eksik durumda şu anda.
Evet.
Vanspor'da son haftalarda bir çıkış yakaladı. Son haftada Elazığspor iki bir mağlup etmişlerdi biliyorsun.
Elazığ'ı yendi.
Onların da şu anda tüm maçları tam. Yani eksik maçları yok.
Evet.
yirmi bir puanları var ve Eyüpspor'un yedi puan gerisinde. Ben Vanspor'dan galibiyet bekliyorum ama Vanspor'un bu maddi sıkıntıyı çözmesi lazım ve takıma da bence takviye yapması gerekiyor. Çünkü bu takımda büyük bir istikrar sorunu var. Belki son haftalarda kazanıyorlar ama bakalım bunu devam ettirebilecekler mi? Ben de Vanspor'dan galibiyet bekliyorum. Bayburt da bu sezon e, küme düşmenin ciddi adaylarından.
Kesinlikle. Elazığ Spor Pazarspor maçına geçelim.
Hı hı.
Küme düşme hattını çok yakından ilgilendiren bir mücadele.
Pazarın da üç maç eksik ayrıca onu söyleyelim.
Evet, korona olaylarından dolayı maalesef Elazığ Spor bir ara iyi bir performans çizgisi yakalamıştı fakat son haftalarda düşüşe geçtiler.
Hı hı.
Pazarspor da uzun süredir maç yapamıyor. Fizik olarak sıkıntı yaşayabilirler. Ben Elazığ Spor'un bu maçta kendi evinde yenilmeyeceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Elazığ zaten bu maçı da kaybederse sıkıntı çok büyür.
Hı hı.
Senin yorumun ne olur?
Valla benim bu maçla ilgili hiçbir görüşüm yok. Çok zor bir maç. Pazarspor'un şimdi üç maç eksik, on puanda. Elazığspor'un da maç eksik değil. Aynı şeydeler, puandalar. Bu büyük bir avantaj aslında Pazarspor açısından ve Elazığspor için de şiddetle kazanması gereken bir maç.
Doğru.
Yani bu maçta bir puan alması onlar için kayıp olur. Ama benim bir düşüncem yok. Elazığspor da çok dengesiz sonuçlara imza atıyor. Böyle kazanamayacağı maçta kazanıyor. Kazanması gereken maçta kazanamıyor.
Doğru.
E, o yüzden bir görüşüm yok maçla ilgili. Ben iki takıma da başarılar diliyorum. Ama Elazığspor'un şiddetli üç puan ihtiyacı var. Bakalım nasıl bir maç olacak.
Hemen bir diğer mücadeleye geçelim. Etimesgut Belediyespor kendi evinde bin dokuz yüz yirmi iki Konya'yı ağırlayacak. Konya dün kupada maça çıktı biliyorsun. Bursa deplasmanında bir sıfır mağlup oldular ve as kadrolarıyla çıktılar.
Ege maçta sakatlanıp çıktı, bunu da söyleyelim erken dakikada.
Evet, Seddar zaten yok.
Settar'a ne oldu anlamadım hala.
O büyük sıkıntı, eğer Ege'de de ciddi bir şey varsa Konya'nın işi çok zor olacak.
Hı hı.
Bu maçta Cihat Aktaş yok, bir de Celal yok. Kırmızı kart cezalısı bu iki oyuncu.
Ben Etimesgut'un kendi evinde bir puan alacağını düşünüyorum. En az senin yorumun ne olur?
Hı hı. Vallahi çok zor bir maç olacak. İki takımın da maçları eksik değil. Eksik maçları yok ligde, onu söyleyelim.
Evet.
on bir maça çıktılar. Ama Konyaspor eğer Ege'de olmazsa ciddi bir kayıp olacak. Bunu söyleyeyim ve tekrardan geçmiş olsun dileklerimi de iletiyorum. Ben Etimesgut'tan en kötü bir puan bekliyorum. Aslında bu maç da benim için Elazığ ile Pazarspor maçı gibi aynı gibi. Yani Etimesgut da çok dengesiz gidiyor. Ama Konyaspor'daki bu sıkıntıdan dolayı ben Etimesgut'tan e, en kötü bir puan bekliyorum.
Bakalım neler olacak. Bir diğer mücadeleye geçelim. Kardemir Karabükspor Tarsus İdman Yurdu maçına.
Hı hı.
Zaten burada favori belli. Tarsus net favori. Tarsus'ta Alperen Pak yok ama Alperen'i aramazlar bu maçta.
Sence net favori mi? Neden bunu soruyorum? Tarsus'ta son dönemde bir çıkış, şey çıkış diyorum, e, düşüş değil.
Düşüş var. Düşüş var.
Son dönemde bir kriz var maddi anlamda.
Hem o var hem de bir düşüş de var. E, seriye kendi evinde bir sıfırdan üç bir maçı verdiler geçen hafta.
<laughs> Ya o normal de Tarsus'un o işte.
E, Kırşehir deplasmanında iki sıfır öndelerdi.
O zaten.
on dakikada iki iki oldu maç.
O sıkıntıydı.
Tarsus'ta da bir sıkıntı var oyun anlamında. Ben bu maçta ama Tarsus ağır favori görüyorum. Şuradan bir on bir çıkartıp gitsek, senle ben de bir yirmi yirmi beş dakika bile oynasak o maçta. Tarsus forması giysek yani Karabük'ü yener her türlü Tarsus.
Ya Karabük'ün bu durumda olmasını <laughs> sen geç hafta çok güzel özetledin.
Feridun Tankut bir, Simsar Bayram iki. Bunu her program söyleyeceğim.
<laughs> Geçen hafta ben sana e, zaten Karabük'le ilgili şunu söyledim. E, resimler atmıştım o, o, o konuyla ilgili.
Simsar Bayram'ın resmini attın sen bana.
Aynen, yani eksi üç puan aldı bu takım. Eksi iki puana düştü. Bu kadar sıkıntılı bir durumda.
Yani.
Geçen sezon zaten T F F kurtardı bu takımları. Taraftar bize tepki gösteriyor.
Peki ben şunu anlamıyorum. Ee, bu takımların bu sene de bir şey yapamayacağı belliydi.
Yine deplasman konusunu mu söyleyeceksin?
T F F yok, T F F'nin zaten bu takımları ligde tutması doğru değildi ki. Onu da çok konuştuk ama.
E zaten söyledik pandemi zamanında. Urfa Spor, Gümüşhane Spor, Niğde, Ankara Gücü, Denizli, işte Karabük bu takımlar.
Aynen. Ankara Gücü, Denizli görüyoruz gene. Ha, Denizli kendi şeyiyle kaldı gerçi ligde de hakkıyla.
Yok, Denizli kendi şeyle kaldı aynen.
Kayseri baktın gene aynı durumdalar.
Aynen ya. Ya bunları söyledik. Aynen. Zaten bu bazı takımları söyledik. Değişmeyecek durumları.
Doğru.
Niğde, Gümüşhane, Urfa, Karabük değişmeyecek. Yani bu belli.
Aynen öyle.
Boşuna rakiplerini yoruyorlar yani. Ben öyle söylüyorum. Karabükspor bu maçta yine yenilir. Tarsus maçı kazanır. Burada Simsar Bayram değil, başka bayram da olsa Karabükspor ligde kalamaz.
Bir diğer mücadeleye geçelim hemen. Kırşehir Belediyespor kendi evinde Bodrumspor'u ağırlayacak. Kırşehir Belediye dün Gençler
O kadar artık Karabük şey yaptık ki artık gülüyoruz yani, ne yapalım.
Kırşehir Belediye dün Gençler Birliği'ne yenildi ve hocaya çok büyük eleştiriler var yerel medyada. Dün onları takip ettim.
Bence doğru.
Şundan dolayı eleştiriyorlar ama.
Ligden dolayı mı?
Ee, Gençler Birliği de yedek kadroyla çıktı dün. Mesela Erokspor Karagümrük'e kök söktürdü. Bir de şimdi şöyle bir durum var.
Tamam da Erok'ta Kar Kırşehir bir değil ki maddi anlamda.
Selahattin, Selahattin Dinçel Kırşehir'in eski hocasıydı biliyorsun, takımı ikinci lige çıkaran hoca.
Hı hı.
Taraftarlar sanki Selahattin Dinçel'in takımın başında olmasını istiyorlar ama çok zor tabii o ihtimal belli. Hoca Erok'ta yedide yedi yaptı bu arada. Selahattin Dinçel şov yapıyor ligde ve kupada orada.
Hı hı.
Bodrumspor'da da zaten istikrarsız bir hani gidişat var. Bir hafta kazanıyorlar, bir berabere kalıyorlar. Tam seri yapacaklardı üçte üç. Sivas'a puan kaybettiler son dakikada.
Aynen.
Nasıl bir maç bekliyorsun? Ben iki takımdan da gol bekliyorum. Çünkü bir tarafta Üstün Bilgi, diğer tarafta da Ozan Sol gibi önemli oyuncular var.
Hı hı.
Kırşehir'de Bilal yok, Nuri Melih yok, e, Harun yok Bodrum'da da. Önemli on bir oyuncuları yok.
Harun Kavaklıoğlu mu yok? Şey Kavaklıdere, Kavaklıoğlu nereden çıktı?
Kavaklıdere. İki takımda da önemli on bir oyuncuları yok. Bu sence maçı etkiler mi? Ben iki takımdan da gol bekliyorum.
Valla öncelikle iki takım da son haftalarda, özellikle Bodrumspor son haftalarda bir çıkışa geçti. Kırşehir'de istikrarsız gidiyor son haftalarda.
Evet.
Şimdi ben burada hocaya tepki göstermelerini anlayamadım. Ben Türkiye Kupası'ndan dolayı. Zaten Kırşehir'in şeyi belli.
Gücü mü?
Gücü, kapasitesi, maddi şeyi belli. Kırşehir'in zaten hücum bölgesi ikinci ligde bile üretemiyor yani. Gençler Birliği karşısında veya Türkiye Kupası'nda ileri gidebilmesi çok zordu. Şu anda onların ligde bir maçları eksik. Rakibin Bodrumspor'un da maçı eksik değil. Onlar tam on bir maça çıktılar. on iki puanları var. Bodrumspor üretiyor. Tam tersi gol de yiyor ama Kırşehir üretemiyor ve gol de yemiyor.
Bodrumspor'un maçları hep gollü zaten.
Gol yiyor ama Kırşehir'de tam tersi atamıyor da çok da yemiyor.
Aynen.
Ben bu karşılaşmada Bodrumspor'dan en kötü bir puan bekliyorum. Bence Gürses Kılıç eğer bu maçı kazanamazsa gönderilebilir, onu da söyleyeyim. Gürses Kılıç için e, tehlike çanları çalmaya başlıyor bence.
Olabilir. Katılıyorum. Zaten Gürses Kılıç hangi kulüpte istikrar gösterdi ki?
Aynen, hem öyle bir de hangi gittiği takımda tehlike çanları çalmadı ki?
Valla Tuzla Spor'un o geçen seneki kadrosuyla hiçbir şey yapamayan bir hocadan zaten Kırşehir ne bekledi ben onu anlamadım.
Vallahi ben de anlamadım nasıl oldu.
Ya bana o bayağı ilginç geliyor. Bir diğer mücadeleye geçelim hemen. Mamak Futbol Kulübü kendi evinde Karacabey Belediyespor'u ağırlayacak. Mamak Futbol Kulübü şu ana kadar ligde bence fena bir performans sergilemiyor. Çünkü eldeki malzeme belli baktığın zaman.
Hı hı. Aynen.
Ama ona rağmen gayet iyi başladılar. Diğer tarafta ise e, Karacabey cephesinde ise lige iyi bir başlangıç vardı. Ardından hani bir kazanılan, bir berabere biten, bir mağlup olunan böyle istikrarsız bir performans var. Sen nasıl bir maç bekliyorsun bu maçta? Ben Karacabey'in yenilmeyeceğini düşünüyorum en kötü ihtimal ve bence Karacabey daha galibiyete yakın olan taraf.
Vallahi bu da zor maçlardan birisi. Kırmızı grupta. Bence çok fazla iki takım da birbirinden ayrılmıyor. Ne anlamda ayrılmıyor? Hani bu maçın sonucu anlamında ayrılmıyor. Öyle söyleyeyim. Karacabey son haftalarda bir düşüş periyoduna girdi gibiydi. Ardından biraz toparladı. Son haftada iki iki beraber kaldılar Kırşehir'le biliyorsun.
Evet, ilk yarıda geldi.
Hepsi ilk yarıda geldi gollerin. Mamak Futbol Kulübü de son haftalarda <laughs> bir düşüşte. Onlar da son maçta e, kimle oynamışlardı? Tam hatırlamıyorum.
Sakarya üç bir yenildiler.
Sakarya üç bir mağlup olmuşlardı. Ki zaten o maçta bir sıfır öne geçtiler ama skoru koruyamamışlardı ve Sakaryaspor'da kazanmıştı. Sen de zaten favori olarak görmüştün o maçta. Ben bu karşılaşmada Mamak Futbol Kulübü'nden en kötü bir puan bekliyorum.
Ayrıldık senle bu maçta.
Ayrıldık aynen. Ben Mamak Futbol Kulübü'nün kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Bakalım nasıl bir maç olacak.
Bakalım neler olacak.
Biraz uzun konuşmak istediğim bir maç. Özellikle Sakaryasporlu oyunculara biraz yardıracağım bu maçta.
Hı hı.
Dünkü Adana maçından dolayı. Pendikspor Sakaryaspor maçına geçelim.
Hı hı.
Pendikspor iyi bir kadro kurdu ama maalesef şu ana kadar kurulan kadronun hakkı gram verilmedi bence. yüzde bir bile verilmedi. Sakaryaspor da şu an lider Eyüpspor'un dokuz puan gerisinde.
Aynen.
Ee, ben e, dünkü Adana maçıyla özellikle biraz Sakaryaspor açısından bir şey söylemek istiyorum. Dün Sakaryaspor biliyorsun, Adanaspor çok eksik çıktı maça ve bence Sakarya'nın maça çıkan kadrosu Adana'dan daha iyiydi.
Tabii ki de aynı.
Adana'nın kadrosuna baktığında bir Donkor on birdeydi.
Celil Yüksel ilk on birde de.
İlk on birden sadece iki oyuncu vardı. Bir de Canberk Dilaver sonradan oyuna girdi biliyorsun.
Aynen.
Sol bek Adanaspor'un. Sakarya'nın maça çıktığı kadroya bak. Berkaycan on birde. E, Muhammed Reis oynuyor. Mehmet Boztepe oynuyor. Berk İsmail oynadı. Ali Özgün girdi yerine. Canberk on birde. Oğuz Çalışkan dışındaki tüm oyuncular oynadı. As oyunculardan. Çağrı on birde. Hakan Arslantaş ilk on birde. Fakat ona rağmen baktığın zaman Sakaryaspor penaltılarda elendi ve maç bittikten sonra oyuncuların hepsi gülüyor.
Hı hı.
Muhammed Reis penaltı atmaya geldi. Kaleciyle gülüşüyor, rakip kaleciyle.
Ya Muhammed Reis'in transfer olduğu zaman da yanlış bir transfer olduğunu söylemiştik zaten.
Ya ben şunu anlamadım. Ya Sakaryaspor'un çok büyük bir taraftarı var. Çok büyük bir kitlesi var. Türkiye'de takımına en çok destek veren taraftarlardan bir biri Sakaryaspor taraftarı.
Camia bir kulüp zaten.
Ama oyuncular nasıl bu kadar rahat oluyor anlamadım. Dün Sakarya'nın bence Adana'ya elenmesi fiyasko. Çünkü Sakarya'nın kadrosu çok daha iyiydi Adana'dan. Adana komple üçüncü kaleciyle çıktı maça Adana. Düşün yani.
Aynen.
E, korona vakalarından Adana'da oyuncu kalmadı doğru düzgün.
Hı hı.
Bir de bu maçta nasıl bir maç bekliyorsun? Benim o maçla alakalı yorumuma bir şey ekleyecek misin? Bir de bu maçla alakalı yorumun ne olur? Ben Pendik'in yenilmeyeceğini düşünüyorum bu maçta.
Hı hı.
Senin yorumun ne olur?
Vallahi şöyle söyleyeceğim. Şimdi Sakaryaspor'daki oyuncuların bu vurdu şey vurdum duymaz tavırlarının nedeni hep sezon başından kaynaklanıyor. Sen sezon başında İsmail Ertekin'i bu takımın başına getirirsen e, hem sezonu kaybedersin, hem takım içindeki oyuncuların performansı etkilenir, hem de kulüp etkilenir. Şu anda hepsini yaşıyor Sakaryaspor. Geldiği zaman söylemiştik. İsmail Ertekin bu takımdan gidecek ama o tahribatları kalacak. Şu anda o tahribatlar hala devam ediyor. Belki ligde son maçlarını kazandılar ama yani sonuçta bu takımda çok istikrar beklemek doğru olmaz. Özellikle kadro anlamında bence hala sıkıntılar var. Kaleci Oğuz karantinaya girdi. Kayınpederi bize sürekli yazıyor. Konuşuyoruz.
Çağrı, Çağrı dün oynadı. Onda sıkıntı yok.
Çağrı oynadı. Onun için de karantina demişti ama ardına pardon devrim için yazmıştı o konuyu.
Devrim mi? Tamam.
Devrim için yazmıştı aynen. İlkten Çağrı yazdı.
Burak Öksüz'de bir sıkıntı var mı?
Onunla ilgili bir şey yazmadı.
Tamam o zaman.
Bilmiyorum.
Çünkü sana bir soru soracağım da ben şunu anlamıyorum.
Hı hı.
Ya Ümit Yasin Arslan Sakarya'da nasıl on birde oynuyor ya?
Aynen. Bir de nasıl penaltı atıyor.
Komedi. Komedi.
Bir de nasıl penaltı atıyor.
Burak ya Burak Öksüz varken Ümit Yasin Arslan idmanda bile çift kalede ilk on bir oynayamaz.
Taraftarın büyük tepkisi var. Çok kötü bir oyuncu yani.
Bilmiyorum. Ya sen Ümit Yasin Arslan'ı ligde kalmaya oynayan takımlardan birine bile alır mısın stopere?
Bir Karabük'te alırım.
Ya çok yetersiz bir oyuncu. Nasıl bu takımda kaç yıldır oynuyor?
Düşün yani o kadar kötü yani. Ben de anlayamadım. Ya zaten diyorum ya, Sakaryaspor'un zaten kadrosunda hala sıkıntılar var. Yani bu kadro şu an tam olarak kurulmadı. Muhammed Reis transferi yanlış bir kere. Ardından bazı bölgeler kel bırakıldı. Stoper attı. Burak Öksüz olmadığı zaman da Allah korusun kim oynayacak bu takımda?
Berkay Can'ı çok bozuyor Ümit Yasin savunmada.
Çok bozuyor tabii ki. Ve ben bu karşılaşmada Pendikspor'dan bir puan bekliyorum.
Ben de.
Pendikspor da zaten hiç güven vermiyor.
Ya Pendik'in gol atmada problemi yok.
Bu ayrı bir konu.
Pendik'in savun, e, sıkıntısı savunmada. Göksu gol kralı zaten. Göksu gollerini yardırıyor.
sekiz golü var. Ya sekiz ya on olması lazım.
sekiz. sekiz.
Ben Pendikspor'dan en kötü bir puan bekliyorum. Bakalım nasıl bir maç olacak.
Ben de öyle düşünüyorum. Bir diğer mücadeleye geçelim. Kağıt üstünde çok zorlu bir maç.
Aynen öyle.
Serik Belediyespor, Kırklarelispor. İki takım da playoff'un iddialı takımlarından.
Hı hı.
Serik Belediyespor ligin yeni ekip olmasına rağmen şu ana kadar sergilediği performansla taraflı tarafsız herkesin beğenisini kazandı. Bu ligi yakın takip eden herkesin. Kırklarelispor da ligde iyi bir başlangıç yaptı bence. Ya gol yollarında biraz sıkıntı yaşıyorlar ama ona rağmen iyi gidiyorlar. Mesela iki takımın hücum hattını kıyasladığımda bence Serik daha önde bu maçta. Ben öyle düşünüyorum.
Hı hı.
Nasıl bir maç bekliyorsun? Ben iki takımdan da gol bekliyorum ve çok zorlu bir maç bence. Senin yorumun ne olur?
Kesinlikle zorlu bir maç. İki takım da playoff oynuyorlar ve şu anda playoff hattındalar. Kırklarelispor belki üç puan geride beşinci sıradan ama şu anda playoff oynuyor ve bir maçları eksik durumda. Şu anda da savunmaları çok iyi. dokuz gol atıp üç gol yedi sadece bu takım.
Evet.
Ee, ev sahibi Serik'te son haftada biliyorsun üç bir mağlup etmişti deplasmanda Tarsus İdman Yurdu'na.
Tarsus'u bir sıfır geriden gelip.
Çok kritik bir galibiyetti. Onlar da on altı gol atıp on gol yediler. Maç başına bir gol yiyorlar. Maç başına da bir buçuk gol ortalamasıyla oynuyor ve e, bence şu andaki yani üçüncü ligden çıkıp da bu lige gelen Turgutluspor'la beraber ve Karacabey de dahil buna çok iyi oynuyorlar. Ben Serik Belediyespor'dan en kötü bir puan bekliyorum. Ben de ev sahibi tarafındayım ve ayrıca galibiyete yakın olan taraf Serik Belediyespor.
Kırklareli'de orta sahada Yunus Emre Yalçın çok formda. Serik'te de Sefa Narin çok formda.
Ersel oynayacak mı maçta sence?
Ersel'in süresi doluyor.
Değil mi?
Oynayabilir. Eğer inşallah ikinci testte bir sıkıntı olmazsa.
Türkiye Kupası maçları var bu hafta.
Valla bugünkü maçta zaten oynarsa bize ışık tutacak ama şöyle e, Elazığ maçında yoktu ya, o, o maçın üstünden zaten zaman oldu yani.
Ve bugün yani daha doğrusu. Doluyor gibi aynen öyle.
Aynen, o yüzden şimdi zaten Kırklareli'de Ersel'le Atakan çok kritik isimler. Ev sahibi Serik'te de zaten Murat Gürbüzeroğlu'la Sinan Özkan tecrübeli oyuncular.
Sefa Narin.
Aynen, çok önemli isimler. Güzel bir maç olacak bence kağıt üstünde.
Kesinlikle.
İnşallah öyle de olur. Sivas Belediye Kastamonu maçına geçelim hemen. Sivas Belediyespor dün kupada ağır bir mağlubiyet aldı doğal olarak yani.
Doğal olarak aynen. Zaten ilk yarıda çok iyi oynadı.
Fenerbahçe Aynen, Fenerbahçe'nin kadrosu nere, Sivas Belediye'nin kadrosu nere? İnanılmaz bir fark vardı. Kastamonu da bugün S S'le oynayacak. Deplasmanda Eskişehir'de kupa maçında. Ardından da pazar günü bu maça çıkacaklar.
Sence Sivas Belediyespor etkilenecek mi?
Sivas Belediye'de şöyle bir sıkıntı var. Şu an dört tane koronalı oyuncu var, iki tane de sakat oyuncu var. altı oyuncu sakat, savunma hattı komple derme çatma binalar gibi şu an.
altı tane. Aynen.
Farklı mevkilerde oynayan oyuncular defans hattında oynuyor.
Geçmiş olsun dileklerimizi de iletelim tekrardan kulübe.
Aynen, çok geçmiş olsun. Kastamonu'da da Metincan Cici gibi bu ligin en iyi on numaralarından biri var.
Aynen. Çok zor bir maç olacak.
İki takımdan da gol bekliyorum bu maçta. Kastamonu'da zaten Metincan bir şekilde kaleye topu sokuyor.
Hı hı.
Sivas'ta da gol atabilecek oyuncular var. Dirençli bir takım Sivas bu ligde.
on beş gol atıp on beş gole de Sivas Belediyespor biliyorsun.
Aynen, Sivas'ın her maçı gollü oluyor zaten. Atıyor da yiyor da renk katıyorlar hep. Ben iki takımdan da gol bekliyorum. Sen ne söylersin?
Vallahi ben bu karşılaşmada Sivas Belediyespor tarafındayım. Zaten bu tarz maçlar olduğu zaman genelde ben Sivas Belediyespor tarafında yer alıyorum biliyorsun ki.
Sen Sivas'ın yanındasın <laughs> genelde, aynen.
Ama zaten ne zaman da bu tarz maçlarda yanında yer alsam ya kazanıyor ya da berabere kalıyorlar.
Yanıltmıyor. Ama Sivas geçen sezonun uzağında, ne diyorsun?
Ya şöyle bakıyorum olaya. Bu sezon aslında kırmızı grupta böyle çok fazla takım var. Aynı güçte olan. Mesela geçen sezon altı tane yedi tane takım ayrılıyordu ama bu sezon ayrılmıyor.
Doğru.
O yüzden zaten.
Ya Pendik'e giden Ercüment Era Yataklı'yı mumla arıyorlar.
Kesinlikle. O da olsa bu takımda çok farklı olabilir. Şu anda bir maçı da eksik Sivas Belediyespor'un, bunu da söyleyelim.
Evet.
Kastamonuspor bütün maçlarını oynadı. on bir puanda. Ben Sivas Belediyespor'dan en kötü bir puan bekliyorum. Ee, galibiyete de bana göre yüzde altmışa yüzde kırk öndeler. Öyle düşünüyorum.
Bakalım neler olacak. Son olarak da Turgutluspor Eyüpspor maçını konuşacağız. Lider Eyüpspor en yakın takipçisi Turgutlu Spor'a konuk oluyor bu hafta. Çok zor bir maç olacağı kesin. Turgutluspor ligin yeni ekibi olarak müthiş başladı.
Dün de.
Dün kupada rotasyonlu kadrolarıyla Denizli'yi mağlup ettiler.
Hı hı.
Ki Denizli'de Muravski, Hadi Saçko gibi oyuncular on birdeler, on birdeydiler.
Sakko hani.
Nasıl bir maç bekliyorsun? Şimdi kadrolara baktığında Eyüpspor tabii ki de daha önde. Çok tecrübeli oyuncular var. Taha Balcı gibi, Okan Baydemir gibi baktığında isim olarak.
Hı hı.
İşte Kemal Tokak gibi birçok tecrübeli önemli oyuncusu var. Ama Turgutlu Spor'da takım oyununu çok iyi oynuyor. Benim çok beğendiğim bir isim olan Muhammed Haşim Çoban orada, forvet hattında.
Evet.
Ben Eyüpspor'un kasabadan en azından yenilmeden döneceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Eyüp bunun daha ilerisini yapar mı? Yoksa Turgutlu tarafında mısın? Nasıl bir maç bekliyor bizi?
Vallahi öncelikle çok zor bir maç. Bir de Eyüpspor e, böyle zirvede olan takımlarla maçlarını daha henüz oynamadı. Yavaş yavaş oynamaya başlıyor. Bu Turgutlu'yla başladı. Sadece Sakaryaspor'la oynamışlardı biliyorsun. Maçta zaten sıfır sıfır bitti.
bir bir bitmişti Sakarya'da.
Şey pardon bir bir bitmişti. Turgutlu dün eledi. Ee, ama ben Turgutlu Spor'un Türkiye Kupası'nı çok da fazla önemsediğini düşünmüyorum. A, tabii bu galibiyete gölge düşürmez. Bu ayrı bir konu ama e, ben daha çok lige ağırlık vereceklerini düşünüyorum. Ben de bu maçta Turgutlu Spor tarafındayım, onu söyleyeyim. Eyüpspor'un belki şampiyon olacağını söylüyoruz ama sonuçta Eyüpspor'da bütün maçlarını kazanmayacak. Her maçtan galibiyetle ayrılmayacak.
Tabii.
Bu ayrı bir konu. O yüzden Turgutlu Spor'dan en kötü bir puan bekliyorum.
Ben Eyüp'ten bir puan bekliyorum.
Öyle diyorsun.
Ayrışıyoruz. Bakalım ne olacak.
Forvet'te kim bekliyorsun? Murat Yılmaz oynar mı? Yoksa Taha Balcı mı oynar?
Yok, Ta Balcı. Ta oynar.
Çünkü son maçta dört tane gol attı biliyorsun.
Ama Karabük maçında bilerek zaten hoca Murat oynattı.
Olsun. Sonuçta bir moral motivasyon olarak oyuncuya bir şey katmıştır.
Ya Mur- Murat bu takımın alternatif santraforu ki sonradan oyuna girip iki tane maçı aldı. Pendik maçı penaltıdan attı, kazandılar bir sıfır.
Aynen.
Elazığ maçı iki sıfırdan üç ikiye dönen maçta üç iki yapan gol attı.
Bir de bir, bir puan aldırdı diye hatırlıyorum bir maçta. Yanlış hatırlamıyorsam.
Yok, o iki maçı aldı işte.
Öyle miydi?
Aynen öyle. Ben Eyüp'ün yenilmeyeceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Sen de Turgutlu yenilmez diyorsun.
Ben Turgutlu tarafındayım.
Bakalım ayrışıyoruz. Güzel bir maç olacağı kesin.
Buradan da yani benim bu görüşümle de taraftarlar ne kadar objektif baktığımı anlayabilirler. Çünkü neden? Ben Eyüpspor mesela şampiyon olacağını söylüyorum ama sonuçta bu takım her maçı da kazanmayacak.
Tabii canım, o da var.
Bu maçta da ben Turgutluspor'dan en kötü bir puan bekliyorum.
Aynen. Ya her şey olabilir. Eyüp Karacabey'e yenilmişti mesela.
Tabii ki.
Her şey olabilir.
E, o yüzden iki takıma da başarılar diliyoruz. Tabii Eyüpspor şu anda Turgutlu'nun tam iki katı gol attı. Bu da var.
Ama Turgutlu'nun da savunması çok iyi.
Evet, on iki gol yedi sadece.
O da var.
Aynen.
Ya bakalım, çok güzel ve aynen.
İki takımın da savunması iyi. Eyüpspor sekiz gol yedi. Ligin en az gol yiyen takımı değil. Kırklarelispor işte ondan sonra Etimesgut'la beraber en az gol yiyen takımlarından birisi. E, Turgutlu da az gol yiyor ama bakalım nasıl bir maç olacak.
Ya çok zor bir maç olacağı kesin. üç ihtimale de açık, her şey olabilir.
Aynen.
Bakalım neler olacak. Tüm maçları konuştuk. Ağzına sağlık. Teşekkür ediyorum.
Ben de sana teşekkür ediyorum.
Kapatmadan önce izleyicilerimize, taraftarlara mesajım var mı?
Vallahi öncelikle bütün takımlara başarılar diliyoruz. Çok zor bir hafta olacak kırmızı grupta da. Öne çıkan maçlar var ama çok zor maçlar daha fazla. Onu söyleyeyim. İnşallah korona vakası olmaz. Yarın son bir test yapılacak.
İnşallah.
Bir de işte hafta arasında bugünden itibaren Türkiye Kupası olan maçları var.
Aynen. Kupa mı?
Şey takımlar var. Yani bir sakatlık durumu olabilir Allah korusun ve onun ardından korona durumu olabilir. Bütün takımlara başarılar diliyoruz. İnşallah kazasız belasız bir maç olur.
İnşallah.
E, izleyen herkese de çok teşekkür ediyoruz ve iyi seyirler diliyoruz.
Ben de sana teşekkür ediyorum. Bir dahaki programda görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere. Ayrıca şunu da söyleyeceğim. E, maçlar pazar günü oynanılacak. Pazartesi günü bu sefer e, bütün maçların sonuçlarını konuşabileceğiz. Hani taraftarlar bize iki haftadır diyorlar ya niye videolar geç geldi diye.
Doğru. Aynen.
Yani hani biraz yayın dışımızın şey yayın saatinin dışına çıktığı için böyle yaptık. Maçların hepsini pazartesi günü konuşacağız.
Aynen öyle. Senin dediğin gibi olacak. Trivela Spor'da bugünkü programımızda ikinci Lig Kırmızı Grup'ta oynanan maç, oynanacak olan maçların öncesini değerlendirdik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese iyi günler. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, iyi günler.